Merhaba, bugün 5 çaylarının yanına harika bir ağlayan kek yapacağız. Malzemelerimiz, ben ilk önce krem şantimi hazırlıyorum. 2 paket krem şanti, 2 çay bardağı süt kullanacağım. Daha kıvamlı olması için 2 su bardağı da kullanabilirsiniz. Evet, sütümüzün üzerine döküyoruz. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Kıvam alana kadar hızlı bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Evet, kıvamını aldı. Buzdolabında bekleteceğiz artık. Şimdi çikolata sosunu hazırlıyoruz. 1 paket çikolata sosu. 2,5 su bardağı süt. İyice karıştırdıktan sonra ocağa alıyoruz ve kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra 2 dakika daha kısık ateşte karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, pandispanyası için malzemelerimiz: 4 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker. İyice karıştırıyoruz.
2 yemek kaşığı süt, 1,5 su bardağı un, 1 paket kakao, yaklaşık 3 yemek kaşığı çıkıyor içinden. 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu. Karışımımızı önceden yağlayıp unladığımız tepsimize, borcamımıza boşaltıyoruz. Evet, borcamıza eşit şekilde dağılmasını sağlıyoruz.
Ve fırınımıza bırakıyoruz. 200 derecede 20 dakika pişirdiğimiz pandispanyamızı çıkardıktan sonra ilk sıcağı geçtikten sonra 2 bardağı süt ile ıslatıyoruz. 2 su bardağı süt ile. Pandispanyamızın pişmeden önceki harcında fazla sıvı olmadığı için sütle ıslatılması çok önemli. Tamamen soğuyan kekimizin üzerine krem şantiyi sürüyoruz. Evet. Soğumuş çikolata sosumuzu da döküyoruz. Ve spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Ağlayan kekimiz hazır. İstediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.